Merhabalar, ismim Hacı Mehmet Karamavuş, Hacılarlıyım. otuz iki yaşındayım. Genç girişimciyim. Ee, şu an üç sektörde faaliyet gösteriyorum. İlk ana sektörüm gıda, ikincisi e, inşaat ve şu an en popüler olan, en çok da ağırlığımı verdiğim ithalat. İthalat sektöründeyiz. İthalat sektörünün temelleri e, lise ve üniversite zamanlarında Amerika'ya gitmeme, gıda sektörünün temelleri baba mesleği, bakkalcılığa, İnşaat sektörünün temelleri de yine çevremizdeki ve özellikle ailemizde de inşaatçıların bulunmasıyla e, sektörün içinde olmam. Evet, Amerika'ya gitme sürecim şöyle oldu. Turizm lisesinde e, lise tercihlerini yaparken bir müdür yardımcımız seni turizm lisesine gönderelim. Sen orada dünyayı gezersin, dolaşırsın gibi bir söylem olmuştu. Hiç unutmam hocamı. Ben de içimden demiştim ki hocam bizim hacılardan kim çıkmış da Amerika'ya Çin'e gitmiş, biz nereden gideceğiz? Böyle beni kandırıyor gibi düşünmüştüm o zamanlar. Sağ olsun vesile oldu bugünlere. Turizm Lisesi ile lise ikide Antalya'ya, lise üçte Almanya'da staj, Almanya'ya gitme ve staj yapma fırsatı buldum. Almanya'ya gidişim dünyanın biraz benim için küçülmesini sağladı. Yani burada kalmak, küçük bir ilçede doğup büyümek ve o zamanlardaki teknolojinin kısıtlılığı biraz daha dünyayı küçültüyor. Bir uçakla başka bir ülkeye gitmek, başka bir kültürü görmek, yabancı insanları tanımak dünyamızı biraz daha küçültüyor. Almanya'dan geldikten sonra dünya artık benim için küçük olmaya, küçük görünmeye başladı. Ee, liseden sonra üniversiteyi yine turizm fakültesi olarak devam ettim. Başarılı bir başlangıç yaptım. Üniversite ikincisiydim. Turizmi liseden geldiğim için turizmciliğe yabancı dilin öneminin farkındaydım. Bu yabancı dilin önemi için de Amerika staj programları var. Work and Travel diye genç arkadaşlara çok tavsiye ettiğim bir program. dört beş aylık bir program ve yaz tatilinde gidiliyor. Üniversite okuyanların staj yapabileceği bir program. Orada bir aracı kurumla birlikte iş bulunuyor. Bu iş yeri için Amerika'ya gidiliyor. Orada çalışılıyor, para kazanılıyor, dil öğreniliyor, geliyor. Bu fırsatı buldum o zamanlar. Biraz zorluklar içerisinde. dört beş bin dolar gibi bir para. Bugün çok büyük bir para değil ama o zamanlarda bir öğrenci için çok büyük bir paraydı. Amerika seyahatimi finanse etmek için zorluklar yaşadım. Bu zorluklar içinde kendi çözümüm kişisel eşyalarımı satmaktı. Biraz çevremden borç almaktı. Bu sayede kendi cep telefonumu satarak, birkaç da özel eşyamı satarak uçak biletimi aldım. Amerika'ya ilk gittiğimde akıllı telefonum dahi yoktu. Orada bayağı bir zorluk yaşadım. Ya hiç unutmam, o Amerika'ya ilk inişimde O günü başarmış olmak benim hayatımda artık başaramayacağım hiçbir şeyin olmadığını kanıtladı bana. O gün benim için bir dönüm noktası oldu. İki defa gittim geldim Amerika'ya. İlki yirmi bir yaşında, ikincisi yirmi beş yaşında. İkinci gitmem daha da zor olmuştu. Çünkü ilki biraz daha kısa bir programdı. İkinci programda gitmek için üniversiteyi bırakmam gerekti. Üniversiteyi üçüncü sınıfta başarılıyken bıraktım. Başarısızlıktan <laughs> bırakmadım. Üniversiteyi bırakarak bir yıl Amerika'da yaşamaya gittim. Orada iyi bir otelde çalıştım. Orada dil tecrübesi ve oradaki e, akan ticareti görmek, yani online ticareti, e, perakende ticareti, toptan ticareti orada kavrayabilmek e, benim için yine bir dönüm noktası oldu. Amerika bizim on yıl ilerimizde yaklaşık ticari olarak. O zamanlarda son Türkiye'ye dönmeden önceki bir ayda bir beyefendiyle tanıştım. Bu beyefendi e, Pakistanlıydı. Pakistanlı ve orada Subway isimli bir franchise zinciri vardı. Bu franchise zincirinden üç şube kurmuş ve hayatını çok iyi geçindirebiliyordu, idame edebiliyordu. Ee, Bu vesileyle de e, franchise sektörüne ve gıda sektörüne yakınlığım oldu. Türkiye'ye döndükten sonra Kayseri'de iş bulma tecrübelerim oldu. Ama Kayseri'de maalesef yabancı dile ve e, yabancı dile çok gerek yok demeyeyim ama pek kıymet verilmedi. Ben de kendimi en yakın olan Ürgüp bölgesine e, konumlandırdım. Orada bir acentada çalışmaya başladım. Acentada çalışırken turist rehberliği bölümünü aynı zamanda okumaya başladım. Hem okuyup hem çalıştım. Hem turist rehberliği bölümünü okudum, hem de aynı zamanda orada acentada satışçılık yaptım. Acenta satışlarından e, ziyade oradaki turistlere beni ön plana çıkaran şey Amerika'da öğrendiğim İngilizce ve insanlara hizmet etmek oldu. Bölgedeki en büyük eksiklik gelen turistlerin sanki e, aptal insanlar, sanki kazıklanmaya müsait insanlar, sanki böyle biz gelen turistleri kandıralım, yolalım gibi bir düşünceleri vardı. Ben bu düşüncenin tam aksini gerçekleştirdim. Karşımdaki insana her zaman kendimden daha zeki olduğunu hissettirdim. Ve karşımdakinin ne, hisset, ne hissettiğini, ne istediğini anladım. Ticarette benim için de çok önemli bir cümlem var. Karşıdaki insanı kendimizden daha aptal zannetmeyeceğiz. Her zaman karşımızdaki insanı kendimizden daha akıllı zannettiğimiz zaman iyi bir ilişki kuruluyor.
İnsanların güveni oluyor. Ee, turizm sektöründe orada güzel bir başarı elde ettim. Bu başarının sonucunda iki bin on dokuz turizm için çok iyi bir seneydi. O yıllarda arkadaşlarım e, biraz kendilerine lükse yatırım yaparken ben kazandığım parayı turizmden gıda sektörüne, Amerika'da gördüğüm franchise sektörüne aktarmak istedim. iki bin yirmide tam pandemiden önce pandemiyle birlikte gıda sektörüne girdim. Pandemi gıda sektörünü çok zorladı. O zamanlar ayakta kalmak için mücadele verdik. Ürgüp'te bir e, yine bir franchise zincirinden aldığım wafflecı ile başladım. Bu wafflecıyı pandemide ayakta tutabildim. Pandemide ayakta tuttuktan sonra pandemi sonrası çok iyi bir sezon oldu. Pandemi sonraki sezonda wafflecıyı biraz büyüterek, biraz da turizm işlerimle destekleyerek e, yine gıdaya yoğunlaştım ve bir hamburger markasının franchise'ını aldım, şubeliğini aldım, yatırımcılığını yaptım. Bu hamburger markası da çok iyi işler yaptı. Sağ olsunlar, çok da başarılı oldular. Yeni bir markaydı. Başarılı olunca üçüncü mağazamı açtım. Üçüncü şubemi, üçüncü restoranımı açtım. Üçüncü restoranda da çok iyi başarı elde edince artık biraz daha işler hızlandı. İşler hızlanınca e, sektör de çok hızlıydı. Yani belirli bir noktadan sonra artık yatırımlar sizi çekmeye gitmeye başlıyor. Yani sizi yani yatırım şöyle söyleyeyim, yatırım bir hastalık gibi oluyor. Şöyle para kazanmak bir amaç olmuyor ya da para bir araç olmuyor. Sadece başarıyı, başarıyı kovalamak istiyor insan. Ben de başarıyı kovalarken gıda sektöründe yetinmemeye başladım gıda sektörüyle. Markamız kendi kurmuş olduğumuz Kayserimizin bir markası. İsmi her ne kadar Fransızca olsa da Fransızca duru, berrak su anlamına geliyor. Biraz daha dikkat çekmesi için Fransızca bir isim tercih ettik. Şu an ithalatla Türkiye geneline bayilikler veriyoruz. Yani ithal ürünlerle. Ben her iki ayda bir ya da kırk beş günde bir Çin'e giderek burada fabrikalarda ürünleri kendi markamız için ürettirerek burada Türkiye genelinde bayilerimize ve satış noktalarımıza ürün tedariği ediyorum. Evet, Çinliler bizden daha zor. Özellikle biz Kayseriler çok zekiyiz. Kavramamız çok iyi. Türkler genellikle öyle. Çinlilerde iş biraz daha zor. Öyle olunca sık gidip gelmek gerekiyor. Yaklaşık on bin kilometre bir yol. on bin kilometre yolu sürekli gidip gelmek de haliyle yoruyor. Ama yorulmadan da maalesef Çin ticareti yapılamıyor. Çünkü Çin'de üretimin her safhasına karışmanız gerekiyor. Bizde biraz daha inisiyatif almak kolaydır. Bizim ülkemizde ustaya dersiniz ki usta şu duvarı güzel bir şekilde yap. Usta boyasını seçer, alır, tahtasını, ahşabını yapar.
E, istediği dekorları koyar. Bizde inisiyatif almak biraz daha kolay. Ama Çinlerde böyle bir durum yok. Biraz daha robotik çalışıyorlar. O yüzden Çin ticaretinde başarıyı yakalamak biraz zor oluyor. Bizim de ilk ticaretlerimizde yaşadığımız sıkıntılar oldu. Hatta şöyle, ben iki bin on dörtte ilk Çin'den bu bir AliExpress diye bir kanal vardı. Oradan peluş oyuncakların çok satıldığını gördüm. Oradaki peluş oyuncakları buraya boş bir şekilde, içi doldurulmamış halde getirdik. İçi doldurulmamış halde getirdiğim peluş oyuncakları burada annemlere, teyzemlere bir odanın ortasına atıyorduk peluş oyuncakları. Elyafları da alıyorduk oradan, içini dolduruyorduk. O sayede çok sevimli nokta com diye bir internet sitesi kurdum iki bin on dört zamanlarında. Peluş oyuncaklarla ilk ticaretimi o zamanlar yapmıştım ama e, sermaye kısıtlılığı ve e, biraz yaşın getirileri, biraz e, açıkçası paranın getirdiği <laughs> bir durumdu yani. Sermaye olmayınca başaramadık o zamanlarda. Ama hep içimdeydi. Sonradan başka sektörlerde güçlenince Çin ticaretine daha bir güçlü girebildim. Çin pazarına daha bir hakim olabildik. Şöyle, gıda en önemli sıcak para. Gıdadaki sıcak para başka sektörleri destekliyor. Gıda işletmelerimden günlük kazandığım ve garantili bir iş olduğu için diğer sektörleri besleyebiliyorum. Şu an aynı zamanda inşaatla uğraşıyorum. İnşaatla gıda birbirlerini çok seven sektörler. Çünkü gıdadan nakit para inşaat besliyor günlük olarak. Yani bir anda çok paraya ihtiyaç olmuyor. İnşaat da yavaş yavaş gidiyor. Gıdadan da günlük paralar yavaş yavaş geliyor. Şu an gıdayla inşaatı birleştirerek bir verim alabildim. O şekilde devam ediyoruz. Hem gıda hem inşaat. Dişe kan değme olayı şöyle oldu. Ortaokuldayken mahallenin bilgisayar tamircisi benim yeteneklerimi görüp bana fason iş vermeye başladı. Mehmet, bu bilgisayar kasasını al, eve git, evde yap, sabah getir. Ben o şekilde yapıyordum. Eve götürüyordum, yapıyordum, getiriyordum. O da bana belli bir harçlık veriyordu. Bu dişe ilk kan değmesi oldu. Ticaretim ve paranın hazını aldım. Baba da esnaf olunca, bakkal olunca zaten hep işin içindeydik. Öyle olunca e, temelleri orada atılmış oldu. Ama ilk parayı nerede kazandım? Peluş fillerden kazandım. Bu Ikea çok satardı o zamanlarda. altmış yetmiş beş santim bir peluş filler var. Hala odamın bir köşesinde durur. Yani o peluş fil beni bugünlere getiren basit bir oyuncak ama benim için e, ticaretin, ticaretimin bir anahtarı oldu. Şöyle bir mantıkla ilerliyorum. Malzemenin iyisini alıyoruz. İyi kalifiyeli insanlarla çalışıyoruz. Pazarda da iyi satış noktalarıyla çalışıyoruz. Pazardaki iyi satış noktaları markamıza değer katıyor. Aldığımız ürünler kaliteli olduğu zaman geri dönüşleri az oluyor.
Yani aslında kalite birçok şeyi çözüyor. Yani tercih yaparken kaliteyi tercih etmek markalaşmadaki en önemli şey bence. Aileler her zaman koruyucudur. Anne babalar çocuklarına aman bir şey olmasın, aman gitmesin, aman zaten evimiz var, aman zaten işimiz var. Çıkmasın, gitmesin, yapmasın, risk almasın isterler ama bence çok yanlış. Biraz daha e, babam sağ olsun o konuda bizi rahat bırakır. Biraz daha biz cesaretliyizdir. Ailelerden özellikle çocuklarına cesaret vermelerini, onları çok korumamalarını, bıraksınlar düşsün, bıraksınlar batsın, bıraksınlar belli mücadeleler versin. Tabii yine onların da kontrol etkisi olsun ama e, aileler bu konuda benim gördüğüm en kilit noktalardan biri. Yani aile destek olmalı. Aile düştüğü zaman gidip kaldırmalı. Aile düşmesin diye arkasında yürümemeli bence. Ben bir turist rehberiyim. <laughs> Tarihte, tarihten şöyle örnek vereyim size. Kayseri'ye yirmi kilometre yakında Kanişkarum var. Kanişkarum zamanında bu ticari faaliyetlerin yazılı olarak ilk kitabelerin olduğu, ilk borç senetlerinin yazıldığı, ilk e, yine ticaretle ilgili kuralların yazıldığı e, çok yakınımızda bir yer. Ben genlerimizi Kanişkarum'dan aldığımızı, buradaki özellikle Asurluların ve eski medeniyetlerin bizim e, nasıl söyleyeyim genlerimize işlediğini düşünüyorum. Biraz yani konumdan dolayı şanslıyız biraz. Atalarımız ticareti çözmüşler, bize miras bırakmışlar. Şu an teknolojiyi mutfakla birleştiriyoruz biz. Şöyle birleştiriyoruz. Bu mutfak evyelerimizde sesli komutlar var. Yine duş başlıklarımızda yine e, köpük akan duş başlıklarımız var vesaire. Yani bulunduğumuz sektörde özellikle vitrifiye grubun, grubunda olmayan ve özellikle teknoloji biliyorsunuz Çin'de. Çin'den teknolojiyi buraya getirerek e, markalaşma yolundayız. Şu an Türkiye geneli elliden fazla satış noktamız var. Bayile birçok ilde Lavis bayilerimiz var. Yani sadece Lavis olarak açılan bayilerimiz var. Sağ olsunlar bize güveniyorlar, yatırım yapıyorlar. Biz de bunun hakkını vermeye çalışıyoruz. Şu an markamız hızla büyüyor. Benim gıda yatırımlarım İstanbul ve Bursa'da. Normalde ben biraz dışarılara açıldıktan sonra Kayseri'ye çok dönmemeyi düşünüyordum. Ama dışarılarda gördüm ki biz Kayseriler çok zekiyiz, ticareti de iyi yapıyoruz. Dedim bizim yerimiz yine Kayseri. Şu an İstanbul'da çok daha başarılı olabilirdik. Ankara'da çok daha başarılı olabilirdik. Şu anda çok seyahat etmek zorunda kalıyoruz oralara. Oralarda olmadığımız için maalesef. Ama bu dezavantajı Kayseri sevgimizle kapatıyoruz. Şu an Türkiye geneli inşaat maliyetlerini düşürmeye yönelik, yani ithalatla inşaat maliyetlerini düşürmeye yönelik bir çalışmamız var.
Özellikle çok büyük projelerde yüzde iki ve üç oranlarında inşaat maliyetini düşürebildiğimizde müteahhitlere çok büyük fayda sağlıyor. Şu an inşaat yapımından baştan sona kadar birçok ürünü ithal ederek, markamızla buluşturarak müteahhitlerin maliyetlerini düşürmeye çalışacağız. Amerikalılar biraz daha disiplinliler, biz biraz daha özgür çalışıyoruz. Yani bizim bu özgürlüğümüz de çok fazla risk almamıza sebep oluyor. Bir de benim en çok eleştirdiğim, bizi eleştirdiğim şey, biz biraz da parayı bulunca çabuk harcamaya başlıyoruz. Yabancılar biraz daha birikime ve büyümeye odaklanıyorlar. Ben bu noktada özellikle Türk şirketlerinin hemen satılmaktan ziyade biraz daha büyümesini, risk almasını. Çünkü bugün dünyanın en büyük şirketleri zamanında hep bir batma noktasına geldiler. Hep bir grafikte aşağıları gördüler, sonra tepelere çıktılar. Biz de maalesef bir tepeyi gördüğümüzde hemen satıyoruz. Ben markam için bunu istemiyorum. Markayı biraz daha büyüteceğiz, emek vereceğiz. Hatta yurt dışına taşıma hedeflerimiz var. Buradan hem ithalat hem de doğrudan Çin'den ticaret yapma çalışmalarımız var. Şu an Almanya'da, Hollanda'da e, satış noktalarımız var. Bu satış noktalarına doğrudan Çin'den ticaret yaparak da e, sürdürüyoruz ticaretimizi. Ve genç yaşta patron olduğunuzda özellikle sektörlerde e, belli bir disiplini korumanız gerekiyor. Çünkü ülkemizde yaşa belli bir saygı var. Yabancı ülkelerdeki gibi e, yabancı ülkelerdeki gibi e, çok karşılıklı saygı yok. Biraz daha bizde yaşa saygı var. Yani mesela biri abi ise, senden büyükse bir saygı başlıyor. Yabancılarda böyle bir şey yok. Amerikalılar özellikle yirmi yaşındaki bir çocuk elli yaşındaki bir çocuğa George gel şu işi yap, kendi sorumluluğunu yap diye emirler verebiliyor, işi öğretebiliyor, iş gösterebiliyor. Ama bizim burada ustalarda biraz daha hem samimi hem de disiplinli olmamız gerekiyor. Para disiplini çok önemli. Genç yaştaki bir patron için eğer başarabiliyorsanız insanlar saygı duyuyor. Yani ödemelerinizi düzgün yapıyorsanız, insanları verdiğiniz sözleri tutabiliyorsanız insanlar saygı duyuyor. Yani gençlerden, özellikle genç patronlardan en korkulan şey bu. Acaba disiplinsizlik olur mu? Acaba bir e, parada ve işte bilmemezlik ya da hatalarla bize zarar verebilir mi? Onları düşünüyorlar en çok. Şimdi özellikle ailelerin koruyucu baskısından bir kurtulmak gerekiyor. Aileyi e, koruyucu olarak değil de bir kalkan olarak değil de düştüğümüzde bir destek olarak kullanmamız gerekiyor.
Kolay para diye bir şey yok. Genç bu zamanda özellikle sosyal medyadan dolayı çok fazla kolay para görünüyor. Böyle bir maalesef dünya yok. Özellikle genç arkadaşlara kolay paranın peşine gitmemelerini tavsiye ediyorum. En güzel şey ticaret. Ticarette özellikle <laughs> Kayseri'mizde bu zaten çok gelişmiş bir altyapı var. Çok çevremizdeki insanlar ticareti iyi biliyorlar. Yani ticareti sadece Kayseri'den e, ihracatta ya da ithalatta değil, dünya ticareti yapabilecek bir boyuta getirebilirler. Yani biz Kayseri'de ne yapacağız ki ya da Kayseri'miz şöyle gibi bir durumlara değil. Şu an elimizdeki telefonla dünya çok küçük. Çin'den bir mal alıp Amerika'ya, İngiltere'den bir mal alıp Çin'e satmak çok zor değil. Sadece cesaretli olsunlar, kendilerine güvensinler. Arkasından başarı gelecektir. Aslında şöyle, herkes belli bir paradan nasıl para kazanılacağını, nasıl yatırım yapılacağını anlatır. Ben biraz da arkadaşlara, çevremdekilere sıfırdan para yapmanın anahtarlarını vermeye çalışıyorum. Yani özellikle küçük sermaye ile başlayıp bu sermayeyi harcamadan, sermayeyi büyüterek belli bir dönem ilerlemelerini tavsiye ediyorum. Özellikle yine bir yabancı metodudur. Yabancıların çok uyguladığı bir metottur. Kazandığımız paranın sadece yüzde onunu harcamak. Yani bugün bir milyon kazanıyorsak bir milyonu harcamamamız gerekiyor. Ticaretteki e, ticari hayatların kısa olmasının en büyük sebeplerinden biri bu bence. Yani para kazanılabilir ama bazen de kaybedilebilir. Kaybedilecek zamana hazırlıklı olmak gerekiyor. Biraz da karın azını harcamak gerekiyor. Ben biraz da başarı hırsım var benim. Paradan ziyade, bu lafı da çok duymuştum ama kendi hayatımda doğruluğunu görmüş oldum. Başarı parayı getiriyor. Parayı kovalamak başarıyı sağlamıyor maalesef. Para da bir, sadece bir başarı değil. Ama başarı kesinlikle parayı getiriyor. Bu hangi alanda olursa olsun. Yeter ki başarıya odaklanalım. Yeter ki mücadele edelim. Bu mücadelemiz parayı getirecektir. Son söz olarak harekete geçmelerini istiyorum arkadaşların. Çevremde birçok insana da birçok insanda bunu görüyorum, birçok insana bunu tavsiye ediyorum. Amerikalıların bir lafı var. Move, move, move diye. Harekete geç, hareket et. İşte iş yap. Dinimizde de bu vardır. Harekette bereket vardır diye. Hem dinimiz söylüyor, hem ticaretin en güçlüsü Amerika'dakiler <laughs> bunu söylüyorlar. Harekete geçelim, şeyleri üretelim. Başarmak için mücadele verelim. Paraya odaklanmayalım. Yani ve özellikle kısa zamandaki paraya odaklanmayalım. Yani ben bir yılda, iki yılda, üç yılda başarıp çok iyi arabalara binip çok iyi tatiller yapacağım değil de ben önümüzdeki beş yıl boyunca şöyle bir disiplinde çalışıp işletmemi büyütüp buna göre geleceğimi planlayacağım demek bu noktada çok önemli.
Şöyle, özellikle sektörlerdeki bazı dönemlerdeki zorluklardan dolayı iyi ki sektörlerimi genişletmişim. Gıda, inşaat ve ithalat gibi. Çünkü belli dönemlerde bu sektörler birbirlerini destekliyorlar. Belli dönemlerde gıda, belli dönemlerde ithalat zorluklar yaşayabiliyor. Bu dönemlerde yan sektörler birbirini destekliyor. O yüzden iyi ki sektörleri çoğaltmışım. Sektörleri çoğaltmayı tavsiye ediyorum. Alanında yoğunlaşmak, alanında çok başarılı olmak da tabii çok iyi. Ama e, ikinci bir sektör ya da üçüncü bir sektör ticarette bence bir e, temel taşı olmalı. Ka- kalifiyeli insanlarla, akıllı insanlarla çalışmayı çok seviyorum. Bu insanlarla bu, bir istihdam oluşturmayı, e, bu insanlara faydalı olmayı çok seviyorum. Çünkü gerçekten benim şahsi düşüncem, akıllı insanlar e, iyi şartları ve kazanmayı hak ediyorlar. E, ben belli dönemlerde bunu eleştirmiştim. Yani kalifiyeli insana e, hem maaşıyla hem e, gerekli ilgiyle bunların hissettirilmesi gerekiyor. Bunu başarabildiğimi düşünüyorum. Bu, bu konuda da yüzden fazla çalışanım var şu an. Bu çalışanlarla iyi bir ilişkilerim var. Bu istihdamı artırmayı çok istiyorum ve seviyorum. Keyif alıyorum. İnsanlara faydalı olmaktan, ülkeme ve şehrime faydalı olmaktan çok keyif alıyorum. Bu da beni motive ediyor. Bu motiveyle <laughs> daha çok çalışabiliyorum. Daha iyi hizmet edebiliyorum. Daha faydalı olabiliyorum.